Arkadaşlar merhaba. Ee, size e, yeni tüfek kayışı modelimizi tanıtmak istiyorum. Ee, bu kayışı daha önceden yapıyorduk. Ee, üstünde e, şuradaki parça sayesinde buna sürgülü tüfek kayışı diyorduk. Ama daha önceden yapıyorduk diyorum. Aynısını yaptık. Üzerinde e, yeni olarak olan bu toka var. Daha önceden burada bir vida vardı. Bu vida sayesinde e, sabitleniyordu ama e, bu birçok insana zor geldi. E, güzel kullanıldığı halde böyle tavsiyelerle biz de e, bu tokayı ilave ettik. Aynı şekilde buraya da e, bir oynar şekilde bu tokayı ilave ettik. Normalde bu da e, direkt tüfeğe geçen bir bölümdü. E, sistem yine eskisi gibi ama bilmeyenler için anlatacağım. E, iki ucunu tüfeğe sabitledikten sonra tokaların şu bölüm e, şuradaki birit sıkıştırıldığı zaman böyle sabit kalıyor. Ama bu biriti boşaltıp işte e, biraz buradan güç uyguladığınızda belli bir zaman içinde e, bu tüfeğin ağırlığıyla da inebilecek. Ondan sonra tüfek kayışı uzayıp e, omuza takılabilecek hale gelecek. Sonra yine şunu sıkıştırıp bıraktığınızda kilitlenecek. Tekrar e, işte dağda, bayırda yürüyüş yapıp gitmek istediğiniz yere gittikten sonra e, tüfek kayışı sallantı yapmasın dediğinizde bunu tekrar kısaltıp yine normal tüfek boyutuna getirebiliyorsunuz. Tüfek kayışımız e, şu bölüm iki buçuk santim genişliğinde, üç nokta iki milimetre e, kalınlığında vaketa deri. E, şurayı iki santim olarak tuttuk çünkü birçok tüfekte e, bu bölüm iki santim. Normalde daha önce yivli tüfekler için tasarlamıştık. Ama bu haliyle e, normal standart av tüfeklerine de olabiliyor. E, görebildiğiniz herhalde görüyorsunuz. E, üzerinde geyik motifleri işlemeleri var. E, kenarları yine el işlemesi komple. E, arkasında yine kalın bir sünger, üstü de nubuk deri. E, bu nubuk deri sayesinde çok ince tüylü, kaymayı engeller. Omuza e, bakın e, omuza koyduğunuzda çok uzun mesafelerde yürürsünüz ve hani tüfeğin ağırlığını omuza eşit olarak dağıtır e, ve sizi yormaz. E, bu tüfek kayışımızın e, bir de natürel dediğimiz modeli, yine orta derisi natürel ama e, kenar bölümlerini aynı modelin siyah olarak yaptık ve böyle farklı bir e, modeli var. E, normalde daha önceden kenarlar sadece e, dikiş oluyordu. E, şu alt ve üst parçalar ek. E, burada da e, görüyorsunuz bir perçin kullandık. Hem dikiş hem perçin daha sağlam. E, yukarıda yine çelik perçin var. Çünkü daha uzun bir mesafeyi birleştiriyor. Yani sağlamlıktan yana e, yine bir kuşkunuz olmadan güzelce kullanabileceğiniz tüfek kayışları.